Merhaba sevgili dostlar, Notion eğitim setinin bu videosunda şablon kullanımını öğreneceğiz. Notion'daki hazır şablonlar bizim işlerimizi gerçekten çok fazla kolaylaştırıyor ve mümkün olduğunca kullanmaya çalıştığımı söyleyebilirim. Şablonlar kısmına geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Sağ sütunda burada farklı kategoriler var. Burada istediğiniz kategoriye bakıp sizin işinizi görebilecek şablonu şuradan ekleyebilirsiniz. Eğer ki buradaki şablonlar yetersiz diyorsanız Notion'un kendi sitesine girip farklı şablonlara bakabilirsiniz. Burada farklı farklı insanlar şablon hazırlıyor. Hatta insanlar bundan para bile kazanabiliyor. Evet, buradaki şablonlar genel olarak yeterli olduğunu söyleyebilirim. Mesela ben buraya tasarım kısmına geliyorum. Ee, yol haritası kısmına bakıyorum. Bu arada şunu söylemem lazım. Burada yol haritası dedi diye illa yol haritası olarak kullanmak zorunda değilim. İçeriğine bakıyorum. Baktım işimi görür mü? Eğer işimi görürse bu şablonu kullanabilirim. İşimi görmezse kullanmayabilirim. Tasarım görevleri diyorum. Mesela burada düşünüyorum. Hmm, diyorum mesela. Evet, başlatılmadı diyor. Sıradaki diyor. Devam etmekte diyor. Tamamlandı diyor. Tamam, o zaman bir sorun yok. Ben bunu kullanabilirim diyorum ve şablonu kullan diyorum. Böyle bir hata görürseniz hiç endişeye kapılmayın. Bu bende olan bir sıkıntı herhalde, bilmiyorum. Notion'un kendi uygulamasında bu yok. Web tarayıcısında var. Ama şablon ekleniyor sayfa yenilediğinizde. Ama diyorum ki ben bunu burada istemiyorum. Şunun içerisinde istiyorum diyorsanız da bu task listi alıp bunu içine sürükleyebiliyorsunuz. Bakın buraya geldi. Bu sayfanın içerisine girdiğimde ismini değiştiriyorum. Ne diyorum? Görev yöneticisi dedim. Sonra şurayı da silebilirim. Bu şablonu istediğim gibi özelleştirebilirim. Hatta emoji bile değiştirebilirim. Hı hı, şöyle bir şey olsun. Mesela bunu tekrar Türkçe yaptığımda daha rahat görebilirim. Mesela şunu da silebilirim. Evet, üstteki araçları tanıyalım isterseniz. Duruma göre diyor. Yani bu bir görünüş. Burada tüm görevleri seçebilirsiniz. Görevlerimi seçebilirsiniz. Bitiş tarihlerine göre görünümü seçebilirsiniz. Sonrasında özellikler kısmında burada farklı farklı siz sayfa açabilirsiniz. Bunu açıp kapattığınızda mesela tarih kısmında tarih kısmını ben görmek istemiyorum dediğinizde bunu kapatabilirsiniz. Filtre kısmı var. Filtre kısmında yeri geldiğinde göstermiş olayım. Burada tekrar şablonlara gelebilirsiniz. Filtreler var. Çeşitleri kadar burada görebilirsiniz. Mesela burada durum yok diyor. Ben bunu görmek istemiyorum. Bunu sakladım. Sonrasında dedim ki başlatılmadı. Sıradaki, yani sıradaki boş geldi bana. Bunu da silebilirim. Sonra dedim ki bunun ismini beğenmedim. Şu an yapılıyor dedim bunu da. Rengini beğenmedim. Bastığımda mor yapabilirim. Sonra buraya geldiğimde diyorum ki bir tane video çekeceğim mesela. Notion eğitim seti dedim. Bakın yanlış yazdığımda gösterebiliyor. Bu arada şöyle bir şey göstereyim yeri gelmişken. Bir şey yazdınız ama yazdığınız şey doğru ama hala kırmızı çizgi gösteriyor ve bundan rahatsız oluyorsunuz. Mesela yabancı bir isim mi söylesem aklıma geldi. Brown olmuş. Browner. Mesela Browner. Altta kırmızı çizgi vermiş ama diyorsunuz ki ya bu doğru yazılmış. O zaman buraya çift tıklayıp sağ dediğinizde sözlüğe ekle kısmı var. Sözlüğe eklediğinizde buradaki kırmızı çizgi gidecektir.
Kavram değil. Bu arada biz Türkçe yazdığımız için Türkçeden Türkçe tercüme etmiş oluyor. İngilizce geldiğimde Notion eğitim seti olarak gösterilebilir. Şu an başlamadı. Yapılıyor. Başarılı yapıldı dedim ve en son yapıldıktan sonra sildim. Mesela buraya farklı farklı bir şey ekledim. Bir şey göstereceğim size görünüm olarak. Bunu da ekledim. Bunu da ekledim. Bunu da ekledim. Tamam. Şu an ben bunu tüm görevler olarak seçtiğimde All Tasks kısmını gösterdiğimde bana tüm görevlerimi gösteriyor. Ben buradan istediğim gibi düzenleyebilirim. Şu an yapılıyor diyebilirim. Bitti diyebilirim. Eğer ki hesabınızda farklı kişiler varsa mesela şirketler bunu kullanır. Buraya bir isim yazacak. Örneğin Ahmet Mehmet bu görevi yapacak diye. Ahmet Mehmet bu görevi görür ve son tarihe kadar bunu yapmaya çalışır. Evet, şu an sizle beraber bir kitap listesi oluşturalım. Mesela bende vardı ya. Şöyle bir kitap listesi oluşturabilirim. Ben şu an sadece okunacak kitapları bıraktığım için az gözükebilir. Böyle bir sayfayı siz nasıl oluşturabilirsiniz kısmına geldiğimizde tekrar şablonlara geliyorum. Türkçe'ye çevireyim ki daha rahat görebilelim. Eğitim kısmında okuma listesi var. Bakıyorum. Evet, bu benim işimi görür diyorum. Şablonu kullan diyorum ve sayfayı yine yeniliyorum. Bu sizde olmayabilir bu arada. Bu bende olan bir şey. Evet, ben buraya diyorum ki okuma listesi. Emoji kalsa bir tane de add cover dedim. Yani kapak fotoğrafı ekliyorum. Change over diyorum. Mesela ne yapabilirim buraya? Buradan book dedim. Bakayım ne çıkar. Mesela şöyle şu hoşuma gitti kütüphane görüntüsü. Bunu aldım. Sonra dedim ki hmm, konumunu ayarlayayım dedim. Böyle yaptım. Save position dedim. Evet, okuma listesini oluşturdum. Şuraları silebilirim. Nesneydi. Ben buraya her şey kısmına getirebilirim. Sonra bunları da silebilirim. Kendime sıfırdan bir kitap listesi oluşturabilirim. Mesela tür kısmını gerek yok diyorum. Silebilirim. İsim var, durum var, puan var, yazar var, yayımcı var. Bakayım başka neler varmış. Mesela bunları da silebilirim eğer ihtiyacım yoksa. Ama sildim, yeni bir şey oluşturmak istiyorum. Artıya basabilirsiniz. Buraya ne diyebilirim mesela? Yorum dedim mesela. Metin mi olacak? Evet, metin dedim. Mesela numara yapabilirsiniz. Seç kısmı yapabilirsiniz. Kişi olarak ekleyebilirsiniz. Dosya ekleyebilirsiniz. Onay kutusu. Mesela onay kutusuna şöyle bir şey diyelim. Madem onay kutusu ekledik. Yorum demeyeyim de okundu mu? Bir tane kitap ismi ekleyelim. Mesela Sahabe İklimi. Aklıma gelen ilk kitabı ekliyorum. Durum henüz okunmadı. Puan değil. Yazarı da e, burada yok ama ilk önce ekliyorum. Muhammed diye ekledim. Tamam. Mesela bu yazar artık burada kaydoldu. Ben buraya Sahabe İklimi iki dedim. Tamam mı? Sahabe İklimi iki dedim. E, hangi yazar var? Buraya bastığımda Muhammed Emin Hoca'yı direkt buraya ekleyebiliyorum. Sonrasında okundu mu? Evet, okundu dedim. Özeti de buraya ekleyebiliyorum. Ama şöyle güzel bir kısım var. Mesela sahabe iklimine bir içerik oluşturacaksınız. Notlarınızı yazacaksınız. Yorumlarınızı yazacaksınız. Buraya bir sayfa var. Sayfa olarak ben bunu açabilirim. Sayfa olarak açtığımda ilk önce tablodaki durumlar gösteriyor burada. Bakın burada oluşturmuştuk ya. Bunların hepsi sayfa kısmında Görülebiliyor. Mesela buradan da tekrar değiştirebilirsiniz. Aşağı kısma geldiğimde de burada kitap hakkında yorumlarımı incelemek istiyorum. Kitap hakkında diye ekledim. Sonra bunu ben başlığa çevirmek istiyorum. Başlık ikiye çevirdim ve aşağısına da bir madde işareti ekleyeceğim. Tekrar dönüşümden maddeleri listeye geliyorum. Diyorum ki kitap hakkında görüşlerim sahabelere, sahabe efendilerimize çok güzel anlatmış diyorum mesela. Ben buraya farklı farklı maddeler ekleyebilirim. Ama ben bunun rengini değiştirmek istiyorum diyelim. Hatta böyle yeşil bir arka plan oluşturdum diyebilirim. Sonra aşağı indim tekrar. Alıntılar dedim. Ama ben çok uzun geldi bu bana. Slash işaretine geldiğimde head iki dediğimde mesela direkt baş iki çıkıyor. Baş ikiye dediğimde e, kitap alıntıları dedim. Hatta rengine direkt boşluk bırakıp slash işaretine bastığımda mesela sarı istiyorum. Yellow dediğimde sarı arka plan oluşturdum. Ama ben bunu madde olarak değil de, çünkü madde yaparsam çok aşağı gidecek, istemiyorum. Ben bunu bir toggle list oluşturmak istiyorum diyeyim. Buradan açılır kapanır bir liste, yani bir toggle list oluşturdum. Listeyi açtığımda alıntıları tekrar madde listesi oluşturabilirim. Mesela maddeleri böyle biraz random atar gibi oldu mu? Böyle böyle yazdım. Sonra ben bunu kapattığımda, ops, kapattım. Mesela bunu kapattım. Burada normal sıradan olarak gösteriyor. Sanki bir şey yokmuş gibi gösteriyor. Ama sayfayı açtığımda tüm yorumlarımı burada görebilirim. Bir de istiyorum ki fotoğraf olsun ya. Bir tane fotoğraf. Mesela ben burayı açmıştım. Buradan herhangi bir yerden kitabın resim adresini kopyalıyorum ve buraya geliyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Slash işaretine basıp embed dediğimizde, yani göm dediğimizde içeriye herhangi bir link gömebiliyorsunuz. Yani embed yapabiliyorsunuz. Kontrol V yaptığımda bağlantıyı yerleştirdim. Bakın resim buraya geldi. Ben bunu küçültebiliyorum. Sonra tutup şunun yanına ekleyebiliyorum. Nasıl? Hatta şuradan bunun şeyini küçültebilirim de. Şöyle. Bu kadar. Ya da e, kitabı satın alacaksınız. Mesela ben buradan satın almak istiyorum diyeceksiniz. Bunu kopyalayacaksınız. Direkt buraya kontrol V yaparsanız yer imi oluştur dediğimde tekrar burada linki gömmüş oluyorsunuz. Mesela ön izleme şu an getiriyor. Yine bir hata verdi. Sayfayı yeniliyorum. Veya sinir bozacağım olsun. Heh. Mesela buraya bastığımda beni direkt sayfaya yönlendirmiş oluyor. Evet. Böyle bir sayfa oluşturduk. Siz de kendinize göre kitaplarınızı oluşturabilirsiniz. Özetleri yazabilirsiniz ve güzel şeyler yapabilirsiniz. Bu arada bir şey göstermek istiyordum. Yarım kaldı. Kendi sayfamdan göstereceğim bunu. Filtreleme özelliği vardı ya, onu göstereceğim. Benim okuma listem şu an az gibi. Ama dedim ki buraya isimlerini yazdım. Dedim ki işte bunu bir kısmını oku okuyorum diyeyim mesela. Bir sürü kitap listesi olduğunuzu düşünün, tamam mı? Ee, okundu kısmı, daha doğrusu bunu okundu yapayım. Bitirdim, finish it.
Bir sürü kitabınız var diyelim, tamam mı? Siz okuduklarımı bir arada görmek istiyorum diyorsunuz. Buraya bastığımızda burada filtre özelliği var. Filtreye bastığımızda add to filter diyorsunuz. Mesela burada isim değil de durum. Durum olarak ne vardı? Statü. Is dedim, yani olması gereken dedim. Ne dedim? Finished. Bitirdiklerimi bana buradan gösteriyor. Ben burada bitirdiklerimi görebiliyorum. Sonrasında tekrar filter kısmına geldiğimizde şuradan remove, yani kaldır dediğimizde kaldırabiliyorsunuz. Ben e, okuduklarımı ayrı bir sayfa olarak, bir to do list olarak açtım. Kitap ismini yazdığımda buraya istediğim gibi kitap özetlerini yapabiliyorum. Yani size az önce gösterdiğim gibi yapmadım çünkü onu yeni öğrenmiştim. Bunu öğrenmeden önce yapmıştım. Artık bir sonrakinde ben de öyle yaparım diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.